Gelincik, gelincik, gelincik. Hey gelincik, gelincik. Küçük mü, küçük, minicik. Hem ufacık hem de defecik. Merhaba, merhaba gelincik, selam. Gülseli, yaz gülü derken üçüncü durağımsın sen. Yalnızca sen, bir de ben. Bizi buluşturan belki bir yazgı, belki kader, belki de bir neden. Kiminde sevimlisin, güzeldir yapın. Bazen de hüzün yakıyor kahırların. Söyle bana nedir gayen muradın? Nazik, narin, kırılgan, yeşil uzun sapın. Ne bir daran tahran var ne de kabın. Boy boy senin uçsuz olan tarlaların, uçsuz olan tarlaların. Gelincik, gelincik, hey gelincik, gelincik. Gelincikler güzel sultan, izin verin sizi yutam. Gelincikler tutam tutam, izin verin sizle yatam. Gelincikler güzel destan, anlıyorlar hoştan hastan. Gelincikler tarla bostan, alıyorlar selam dosttan. Alıyorlar selam dosttan. Gelincik, hey gelincik. Üç öğün yemek derdiniz yok. Karnınız dersen o da hep tok. Sıra sırasınız hep çok mu çok. İster bırak dursun, istersen bük. Gelincikler şimdi toptan kök kök. İster eline al, ister cebine sok. Sahi neden gelincik derler sana? Kulak asmadan dert gam tasana. Dönüp etrafına şöyle bir baksana. Kapılmadan şu dünyanın hırsına. Eskisi yenisi ucuzuyla pahasına. Kafa takma, kafa takma sakın dünya pasına, dünya pasına. Gelincik, hey gelincik, gelincik. Gelincikler buram buram, yuvasızım nerede duram. Gelincikler viran viran, dayan ey yüreğim dayan. Gelincikler erken ölür, yalnızca bir bahar görür. Gelincikler bütün ömür, bir adımlık bir yol yürür.
Gelincikler erken ölür, yalnızca bir bahar görür. Gelincikler bütün ömür bir adımlık bir yol yürür. Gelincik, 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 hey gelincik. Gelincik, hey gelincik, gelincik.